Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Enbiya suresi 7. bölümle devam ediyoruz. Meal ve tefsiri. 41 ve 47. ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, azap etmek istediğinde gece gündüz Rahman'a karşı sizi kim koruyabilir? Yine de onlar Rablerini hatırlamaya yanaşmıyorlar. Yoksa kendilerini bize karşı savunacak bir takım ilahları mı var? Onlar ne kendilerini koruyabilirler ne de tarafımızdan destek görürler. Oysa biz onları da atalarını da nimetlerimizden faydalandırdık. Hatta bu ömürleri boyunca sürüp gitti. Şimdi bizim yeryüzünü etrafından nasıl eksiltip durduğumuzu görmüyorlar mı? Şu halde üstün gelen onlar mı? De ki, ben sizi ancak vahiy ile uyarıyorum. Fakat sağır olanlar uyarılsalar da çağrıyı duymazlar. Andolsun onları Rabbinin azabından bir esinti yoklasa muhakkak ki vah bize, hakikaten biz kendimize kötülük etmişiz derler. 47. Biz kıyamet günü için adalet terazileri kurarız. Artık kimseye hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılan bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu getirir, ortaya koyarız. Hesap görücü olarak biz yeteriz. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri 42 ve 43. ayetler. Gece gündüz Rahman'a karşı sizi kim koruyabilir diye çevrilen cümle sizi gece gündüz Rahman'dan başka kim koruyabilir şeklinde de tercüme edilebilir. Her iki anlamda da yaratılmışlara karşı Allah'ın şefkat ve merhametini tecelli ettiren Rahman ismine atıfta bulunulması, yaratılmışları Allah'tan başka koruyacak kimsenin bulunmadığına, tek ve biricik koruyucunun Allah olduğuna işaret eder. Ancak kalpleri kararmış olan inkarcılar bunun farkında olmadıkları için Rahman'ın anılmasına dahi tahammül edemezler. Oysa korumasına sığındıkları tanrılar Allah'ın azabına karşı kendilerini dahi koruyacak güce sahip değillerdir. 44. ayet. Kur'an'ın ilk muhatapları olan Mekke putperestlerine içinde bulundukları geçici nimet ve güvenliğe aldanmamaları, Allah Resulüne ve İslam'a karşı düşmanca tavırlarını sürdürdükleri takdirde bütün bu nimetleri, güvenliklerini ve hakimiyet alanlarını da adım adım kaybedecekleri uyarısında bulunulmaktadır. Rad suresi 41 gibi. 47. ayet. İnsanlar umumiyetle bu dünyada adaletin her zaman kusursuz işlemediğini, sık sık zalimlerin haklı, mazlumların haksız yerine konulduğunu görmekte ve yaşamaktadırlar. Ayette bu adaletsizliğin ahirette mutlaka telafi edileceği vaciz bir şekilde ifade edilerek, özelde Mekke putperestlerine, genelde de benzer zihniyet ve yaşayışa sahip olan bütün insanlara asla dikkatten uzak tutulmaması gereken bir uyarıda bulunulmaktadır.
Ahiret mahkemesinde amellerin ölçülüp tartılması konusunda Araf suresi 8 ve 9. Evet sevgili izleyiciler, 7. bölümü okuduk. 8'de buluşuncaya kadar esen kalınız.